Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kart açılımı yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Elastiğimizi çıkartalım. Arkadaşlar tanesi 1,5 lira arkadaşlar.
Şöyle.
Şöyle kartlarımızdan aldık.
Her birini ben açayım.
Ne çıktı?
Açıyorum. Açtım. Gnabry ve şöyle Alex Isak geldi.
Carl Havertz ve Dominik Szoboszlai.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar iyi gidiyoruz.
Bir tane ben de aldım.
Sandığımız gibi çıkmamasına rağmen iyi.
Bir tane daha açtım.
Aynı kart.
Bana da Enzo Fernandez'i de Davies çıktı. Görüyorsunuz. Şöyle. Ne çıktı sana?
Ruben Dias ve Goretzka.
Ve Goretzka. Açayım arkadaşlar.
İyi şeyler çıktı arkadaşlar. Messi veya Ronaldo çıkar inşallah.
Hedefimiz Messi ve Ronaldo. Yine abime aynı kart çıktı bana.
Nicola Jackson ve Griezmann.
Bir tane daha aldım ben. Ne çıkıyor? Yine aynı kart arkadaşlar.
Luis Diaz, Nuno Mendes. Arkadaşlar hep aynı kartlar çıkıyor amca sende ya. Adam gibi açmıyor. Besmeni çek. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar inşallah güzel çıkar.
Oh.
Hernandez.
Hakim Ziyech.
Ziyech arkadaşlar.
Nerede lan bu? Ben bunu açamadım.
Güzel bir kart geldi bu sefer.
Bunu ben açamadım bunu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne çıktı? Bakayım. Turuhan ve Orkun Kökçü çıkıyor.
Yine aynı arkadaşlar. Luis Diaz, Nuno Mendes.
Ve İnşallah çok güzel bir kart çıkar.
İnşallah.
Amin. Musiala.
Musiala. Musiala ve Raheem Sterling.
Courtois ve Gakpo.
Bakayım.
Courtois ve Gakpo.
Courtois ve Gakpo.
Çok güzel bir kart yine. Courtois'ımız. Şimdi açtık.
Orkun Kökçü, Marcus Thuram.
Cengiz Ünder ve Camavinga arkadaşlar.
Bir çıkamadı. Aynı şey. Aynı kartlar çıkıp duruyor ya.
Ne çıktı? Yine aynı.
Ya yeter.
Orkun Kökçü ve Thuram çıkıyor.
Arkadaşlar Kikomo Pastori ve Bukayo Saka çıktı. Şu kadar falan kartımız kaldı.
Ah. Bir Messi ve Ronaldo.
Açtım. Livakovic
ve Kevin De Bruyne.
Valverde ve Argio.
Çok güzel.
İyiler çıkmaya başladı. Livakovic.
Kalecimiz. Ne çıktı? Antony ve Gabriel Jesus.
Aynı şey.
Bir tane kaldı kutumuz. Bunu da açayım şöyle. Mac Allister ve Yerem Pino.
Son bir paket. Yerem Pino ve Macalister aynı.
Onu ben açayım.
Dur. Ben açıyorum Hamza ya.
Sonuncu paketimiz.
Son.
Güzel bir şey çıksın.
Ya abi ya.
Ya.
Hala hedefimize ulaşamadık. Olsun.
Yine de güzel kartlar çıktı.
Şunları atarız Hamza.
Şimdi arkadaşlar burada videomuzu bitiyor.
Görüşürüz. Yine bekleriz arkadaşlar. Bir dahaki kart videomuz gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Bye.